Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç kimsenin çekmediği, yani benim görmediğim bir içerikle karşınızdayım. Şimdi gittiniz bugün markete. Petiniz bitti, pet aldınız. Ve pet kutusunu çöpe atmadınız, ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. İşte bu onunla alakalı bir video. Ama eğer diyorsunuz ki petsiz de yapılır, kartondan bunu yapabilirsiniz tabii ama yani pet kutusu aldıysanız veya evde varsa açılmamış olur yani. Biz de çünkü bugün markete gittik. Ee, annemle tiramisu yapacaktık. O zaman petim bittiğini hatırladım. Bu bitmişti, bakın dibini boyladım. Bakın hatta böyle. İşte. Onun da ben de kutusuna atmadım. Aklıma bir şey geldi. Şimdi size malzemeleri göstereceğim. Bir adet böyle kağıt ama kare olmak zorunda değil. Boş da olabilir. Her şey olabilir. Sonra bir tane de böyle kağıt. Yani bu defter kağıdı falan da olabilir. Bu bunun boyutu bu kadar olmasın yeter. Sonra bir tane de böyle kağıt lazım. Yani bir yerden falan kesebilirsiniz. İsminizin altından falan. Bir adet bant, bir adet iplik, bir adet makas ve bir adet pit ve tabii ki de pit kutusu. İlk önce arkadaşlar malzemelerini hazırladınız mı? Hazırladınız. Sonra bir de keçeli kalemlerinizi alabilirsiniz. Onu şu an göstermiyorum. Oradan seçerek alacağım. İlk önce arkadaşlar bunu kesmekle başlayacağız. İlk önce bir şuradan bir de buradan iki tane kesmemiz lazım. Çünkü bunda kedi merdiveni yapacağız. Onun yapılışını da göstereceğim ben size. İlk önce biz bunu bir keselim. Yani güzel olmazsa da sizin eliniz falan resminiz becerikliyse sizde güzel olur. Ki tutarsa göndereceğim ben bu videoyu zaten. Bu videoda çok uğraşacağım. Bir de linç vermeyin bana. Çok üzülüyorum. Çünkü ben burada o kadar uğraşacağım. Siz linç vereceksiniz. Yani bu arada Demet Kriter'den kopya falan demeyin. Ben orayı izliyorum ve gayet beğeniyorum. Onu da söyleyeyim. Hatta Instagram'dan bile takip ediyorum. Bir de orada göremezsiniz. Ben size bir videomda göstereyim zaten. Hmm.
Bu ikincimiz böyle. Yetişemediyseniz videoyu da durdurabilirsiniz ki yetiştirsiniz. Çünkü ben ekstra hızla falan da yapmıyorum. Yani gayet yetiştirsiniz. Şimdi böyle iki tane kestiniz mi? Şimdi kedi şeyini biliyorsanız başlayabilirsiniz. Bunu da böyle e, koyacağız. Sonra bunu böyle hangisinden de? Ha. Bir dakika. Bunu böyle ay çıkma. Böyle koyuyorsunuz. Sonra da böyle koydunuz mu bunu? Sonra da bunu koyuyorsunuz. Böyle böyle ilerliyorsunuz bitene kadar. Ay. Biraz bozulursa tekrardan yaparsınız zaten. Bunu, ama sonunda pitle bantlamayı unutmayın. Pitiniz yoksa bant da olur arkadaşlar. Pit o kadar önemli değil. Ama yani evinizde pit varsa pitle yapmanızı öneririm. Bantınız varsa da bantla da yapabilirsiniz. Yelpaze gibi bir şey bu. Ama yelpaze tekniğiyle uygulamayın sakın. Ben bunu okulda sınıf arkadaşım Begüm, Almine ve İkra'dan öğrendim. Onların da resmini gösterecek halim yok tabi. Onlardan izinsiz çünkü çektim. Zaten onlardan izin almam gerek yok diye düşünüyorum. Sonra bunu benimki bittiği için pitimizle açıyoruz. Onun yaptığınız şeyin üstüne pitinizi koyup da açabilirsiniz. Ben öyle açacağım çünkü dört kollu değilim ben. Arkadaşlar. Okey. Bu arkadaşlar bitmiş pitiniz varsa da kutusundan bitmiş. Onun kabıyla yani şey yapabilirsiniz. Adı neydi? Bu kabı var ya, onun içine su doldurursunuz temizledikten sonra. Yazın tabii bu geçerli. Sonra onu buzluğa koyarsınız. Donunca getirirsiniz. Vücudunuza sürersiniz, serinlersiniz. Yani bu sürmekten şey ama bu dönerli ya. Hani işte. Sonra şimdi inşallah yeter ve içine sığar. Sığmazsa ağlayayım. Ama çok minik mi oldu bu ya? Neyse bir tane daha ekleyeceğiz şimdi biz bunu. Çünkü ne yapalım? Yani sığmazsa zaten sığmazsa çok üzülürüm ben. En baştan yapmak zorunda kalayım. Ben kağıt artar diye düşünmüştüm. Uzun olur diye düşünmüştüm ama yani kağıdınız uzunsa ve yettiyse yaparsınız. Tabii ki çok sıkılmışsınızdır. Onu da biliyorum ama ne yapalım.
Ha bir de abone olmayı unutmayın. Ve beğenebilirsiniz yani. O size kalmış, ben karışamam. Bir de benim bir arkadaşımın da kanalı var. Onu sonraki videoda göstereyim veya e, ablamı sorayım geleyim. Onu da takip etmeyi unutmayın. O P K X D'yi seviyorsanız zaten orayı da seversiniz. Orada P K X D iki üç videosu var. iki üç dediğim bayağı videosu vardı. Bilmiyorum o kadarını ama ben şimdi ablamı sorup geliyorum. Arkadaşlar öğrendim. Adı Döner Channel'miş ama şöyle ben hemen size yazıp da göstereyim hatta. Çünkü siz onu şey yazmazsanız olmaz. Yazım kötü falansa kusura bakmayın. Lütfen. Channel'i yanlış yazmış olabilirim ki büyük ihtimalle yanlış yazdım. Çünkü ben hiç Channel'in okunuşuna falan dikkat etmedim. Bu Döner Channel ama altta şöyle bir noktamız var arkadaşlar. Onu da takip etmeyi unutmayın. O da benim siteden arkadaşım. Videonun yedi dakika olmuş. Neyse biz daha bir şey bile yapamadık. Neyse unutmayalım. Orayı da izleyin. Beğenirseniz abone olun. Yani abone de olabilirsin bilmiyorum ama linç yapmayın. Çünkü onun annesi avukat, yani dava falan açmasın sonra başınıza bela olmasın. Yani dava açar mı bilmiyorum ama onun tercihi yani. Şimdi aynı teknikle yetmediyse yetmediyse yapabilirsiniz. Hı. Bu gayet zor bir şey değil aslında. Önce tıkır tıkır yapabilirsiniz. Aslında yay da yapacaktım, yay. Yay. Sonra evde yay yoktu. Çünkü yay satılıyor mu? Bilmiyorum. Yani ve gidip de almak istemedim. Onun için de merdiven de yaptım. Zaten iple çekmeyecek miyiz biz? İçinden dibinden almayacağız. Arkadaşımı da mutlaka izleyin. Çünkü o da yani ne bileyim iyi birisi, kötü değil. Gene aynı teknikle. Neyse yemek hazır. Ben bir durdurayım. Ama bunun kapanmaması lazım şimdi. Ben merdiveni yapayım.
Neyse, yemeği ben babamla yiyeyim artık. Ya da bana ayırıyorlar, bilmiyorum. Yapıştırın hemen ki çıkmasın. Evet, inşallah yeter. Yoksa bir tane daha yaparız. Ne? Çok kötü bir şey oldu. Bunun altını da yapıştırmamız gerekiyor. Altını da yapıştırmayı unutmayın, olmayabilir. Çünkü ben unutmuşum altını yapıştırmayı. Neyse, sonra yanlış yaparsanız falan videoyu tekrar izleyin. Bunda pek sıkıntı etmez. Bunda okey. Bence okey, yapıştırırız biz bunları. Annem de içeriye girerse artık onu da ayırın demek zorundayım. Çünkü videoyu kapatırsam bütün emeklerim boşuna gider. Ki zaten arkadaşlar bu yeter bence. Yeter şimdi. Bu kadar yeter yani. Şimdi bunun üstüne ne yapacağımızı seçeceğiz. Ne yapacağız? Ama ilk önce bu kağıdımızı alıp oh, ben bununla ne yapacaktım? Ha, hatırladım. Bir dakika. Bu olmaz. Şimdi ne çizeceğimizi bir düşünelim. Ben gülen yüz çiz gülen yüz çizmeyeceğim. Bir dakika, kalem alalım. Onu çizsem. Kalp çizelim şimdi. Kalp. Kağıdı çizelim bir dakika. Kağıdı ilk önce şöyle katlayın. Boyutunda miniltin ki kalın olsun. Üç boyutlu gibi olsun. Sonra zaten üstünden bantlayacağımız için. Bunu böyle yapıştıracağımız için arkadaşlar böyle olması gerekiyor. Yani böyle olması gerekiyor. Ki böyle katlayalım. Bu ne ya? Gece parlayan bir şey. Hile parlıyor arkadaşlar. Oh my god. Bunu sonraki yerde göstermiştim. Şimdi buraya ben kalp çizeceğim. Kalp oldukça kolay olduğu için ilk önce ve pembeyi ayıralım. Pembeyi bulamadım. Ben bakalım. Kırmızı, mor. Bir dakika. Heh, bulduk. Bir tane. Ay hayır, olamaz. Neyse, tabanı çizdik. Yani siz istediğinizi çizebilirsiniz. Yani ben şimdilik aklımda bir fikir olmadığı için Sünger Bob kare pantolon falan yanlışlıkla pembeyi aldık. Sarıyı aldık. İçini sarıyı doldurmayacağım ben. İstediğinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi çizebilirsiniz tabii ki. Ama ben kalp yapacağım. Çünkü şimdi aklıma bir şey gelmedi. Annem de bu fikir aklıma geldiğinde mucit dedi. Abi ne alaka yani?
İlk önce bir yani siz başka bir videoyu izleyin de öyle annem öyle desin bence. Çünkü benden çok daha net iyi yapanlar var. Cidden var. Ve arkadaşlar ilk önce ben okeyim. Ben babam gelince yiyeceğim. Babamla yiyeceğim. Şimdi annem geliyor. Sonra böyle oldu mu? Böyle yapmanız gerekiyor. Şimdi ip alın. Ne kadar olsun? Bu kadar yeter bence. Bence artar da. Çok bile yaptım. İlk önce bunun ucuna bant keselim. Bantın ucuna ayırıyorum. Ucunu bulamadık. Acil yardım. Bu yapıştırıcıyla olmaz. Arkadaşlar ilk önce diyeyim. Bu yapıştırıcıyla olmaz arkadaşlar. Yapıştırıcıyla olmamasının sebebini söylememe gerek yoktur herhalde yani. Çünkü yoksa çıkabilir, olmayabilir. Bütün emeğiniz boşa gider. Bunlar görmek istemiyorsunuz biliyorum. Onun için yani dinleyin beni. Hmm, biraz bunu buradan böyle yapınca ipini buraya baya böyle bantlayacağız. Tabii ki yapıştırıcının silikonunuz varsa silikonla yapın tabii ki. Benim de silikonum var ama bu işlere girişmeyelim. Şimdi aman, bunu altına. Şimdi bunu buna sığmazsa bir kutunuza yapabilirsiniz. Mesela bunu nereye yapıştır? Hmm, bu plan iptal arkadaşlar. Pit kutusuna gerek yok aslında. Çünkü pit kutusuna sığmazsa hemen ilk yardım. O bir tane kağıt alın, benim gösterdiğim başta videoda gösterdim. O kağıdı hiç kullanmadık. İşte onu altına böyle yapıştırın onu. Hemen yapıştıralım.
Sonra da onun üstüne böyle diye yapıştıracağız. Şimdi bunu buradan böyle yapalım ve pini de alıp oldu. Dur, ilk önce bir şey yapmamız gerek. Glue tabii ki pit şeyiniz yoksa hiç üzülmeyin. Sonra şu iki kalın arasına da yapıştırıcı sürün. İki arası var ya, bu tabanın ki çıkmasın, siz zaten onu fark edersiniz. Sonra bunu böyle alın, bakın göstereceğim şimdi size. Bakın. Bu böyle, inşallah telefon düşmez. Doğum günde böyle sıranıza falan asabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olmayı ve önerdiğim kanalda bakmayı unutmayın. Goodbye.